Bitti mi denize dalışlar? Fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana? Yarim yarim, çok mu sevdin? Yarim yarim, üzüldün mü? Yarim yarim, hiç bunları
Yarim yarim.
Dale bak, dale, dale, dale.
Siktir git kanka. Arkadaşlar nereden vurdu gördünüz mü?
Fake bu, fake.
Fake mi bu? Bu kadar amatör şeye kanka CGI mı yani? Photoshop'tur da. İnanılmaz. Umarım doğrudur. Ben böyle şeylerin doğru olmasını istiyorum.
Güzel.
Şimdi başlarım ama şimdi vurdu mu beynini delerim çocuğum. Anne çenesi düşük çıkardı be.
Anam televizyona bak.
Ne yapayım, evde canım sıkılıyor.
Gerçekten bu neydi şimdi videolar ya?
Lan şerefsiz. Saat kaç oldu? Kalksana. Kalksana lan. Lan uyansana.
Amına koydun yarışını abi.
Alo kardeşim. Efendim kardeşim. Kardeşim bak oralarda korona morona çok var. Kendine dikkat et. Nasılsın, iyi misin? Dikkat et kendine. Olur olur, dikkat ederim. Sen de kendine dikkat et.
Bu adam inanılmaz ya.
Eyvallah. Bak benim şimdi
Kazakla girdikleri vardı ya, kazakla.
işim var.
Denize falan giriyordu.
Bu korona hastalık yayılınca seni merak ettim. Bir görmek istedim. Var mı bir isteğin? He?
Kendisi amına koyayım ne kardeşi ya, video kaydı.
Yok bir isteğim. Hadi Allah'a emanet. Hadi baba sen de Allah'a emanet. Görüşürüz. Sağ ol, görüşürüz.
Allah'ım ya bugün de var ya
Almanya'daki ikiz kardeşim.
Mehdi 085 5 lira atmış.
akıyor birader, akıyor.
Discord'un tasarım bölümüne vektör çizimini atmıştım sanırım, görmedim, fikrini merak ediyorum demiş. Kankacım bakarım ben.
Korona morona yayılınca bir merak ettim. Aramak istedim.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, alt kata mı indi?
Called dark mode in real life.
Ananı sikeyim, olaya bak.
Did you write this book?
Yes.
What I have learned from women.
Smart guy, huh? Can you see it?
Kadınlardan neler öğrendim?
Here, let's flip through.
İçi boş. İçi boş. Hazır mıyız? Ananı sikeyim. Makaraya bak. Makaraya bak.
Absolutely nothing, huh?
Abi sen var ya bu amına kodumun hayatını makara için yaşıyorsun. İnanılmazsın.
What do you expect?
Necmi. Oğlum kalk, sahur vakti geldi oğlum. Şş. Hadi kalk bak. Necmi.
Ya bırak kedi uyusun ya.
Hadi kalk. Sahur vakti geldi. Ezan okunacak. Hadi oğlum. Kalk hadi kalk. Şş. Necmi.
XD.
Necmi.
Oğlum mal mısın? Dur bir, ne yapıyorsun?
Biz biliyoruz bu. Ver lan bunu yapacağım. Ver bunu yapacağım. Sen onu onunla yap, ben de sana götümü vereceğim lan.
Küçük bir tane. Oha. Çüş ya. Yemeyeceğim. Yenisini isterim.
Evet, annemin bugünkü spor aktiviteleri başlamıştır.
Teyze harbi ne gerek vardı ya? Geldi muhtar. Muhtar başı geldi. Hoş geldin İhtiyar Heyeti Başkanı. Ne yapıyorsun? Vallahi gel.
Videoya devam ki. Ben chat'e bakacağım.
Tamam. Biliyor musun?
Chat'e bakacağım.
Okey.
Chat tutulun bana.
Ha.
Hey, somebody come get her, she dancing like a stripper. Hey, somebody come get her, she dancing like a stripper.
Bir de böyle delikanlı olan işler beni
Şimdi baba.